Donald Trump önce Amerika dedi değerli arkadaşlar. Ama aslında dünyaya şunu ilan etmiş oldu. Amerika artık dünyayı taşımayacak. Evet, Amerika kendi içine çekiliyor. NATO'dan kopma ihtimali Batı ittifakının kolonlarını çatlatıyor. Bu bir siyasi kriz değil. Bu bir çağın çöküşü aslına bakarsanız. Washington güvenlik şemsiyesini çekerse Avrupa ilk kez gerçekten yalnız kalmış olacak. Ne askeri gücü yeterli, ne siyasi birliği. Yeni dünya masasında Avrupa artık oyuncu değil, dekor. Ve tam bu boşlukta harita yeniden çiziliyor. Derken Türkiye sahneye çıkıyor. Trump'ın kaosu Türkiye için stratejik bir fırsata dönüşüyor. Batı zayıfladıkça gözler tek bir merkeze kayıyor. Birileri istese de istemese de Ankara'ya. Çünkü artık mesele kim daha zengin değil, kim daha bağımsız. Türkiye yıllardır adım adım ördüğü kendi savunma, diplomasi ve güç mimarisini bugün meyveye dönüştürüyor. Ve dünyada yeni bir kavram fısıldanıyor. İslam NATO'su. Bu bir hayal değil şu sıralar değerli arkadaşlar. Bu parçalanan, paramparça olan dünyanın mecbur kaldığı yeni bir denge. Merkezinde kim var? Tabii ki Türkiye. İşte İsrail'i asıl korkutan da bu. Hızlı hareket etmek istiyor. Ne füze ne çatışma. Asıl korku Türkiye'nin merkez olduğu yeni düzenin doğuşu. Çünkü bu düzen tüm eski hesapları geçersiz kılan bir düzen. Ve tarih bize şunu tekrar tekrar hatırlatıyor. Dünya değişirken bazıları izler, bazıları ise yön verir. Türkiye artık izleyen tarafta değil. Ne demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan? Masada değilseniz menüdesiniz. Arkadaşlar çok daha fazlası şimdi YouTube kanalımda. YouTube uygulamanızı açın. Emrah İliç diye aratın, beni bulacaksınız.